Merhaba arkadaşlar, Pro kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Aras. Bugün arkadaşlar Counter Strike ikinin bug'larını test edeceğiz. Bir yabancı YouTuber'dan izledim arkadaşlar. Adam böyle işte duvarın arkasından adam vuruyor falan. Böyle C S G O'nun bir ton değişik bug'larını test ediyor. Biz de onun yaptığını test edeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Güncel mi hala? Bunları kontrol ediyoruz. Diyelim ki short'a rakibiniz geliyor. Böyle beş tanesi böyle bakmayacak ama yani şurada burada durdu diyelim. Bunları C T'den vurabilir miyiz aga? Bunu test edeceğiz. Şimdi C T'ye geldik. C T'den nereden vuracağız? Baba bak buraya çıkıyoruz, tamam mı? Ateş edeceğimiz taraf ne taraf? Şurası mı lan? Dur bir deneyelim. Bak bir gitti. Var mı başka? Hadi oğlum. Oğlum şans eseri yani, buraya Negev'le falan çıksana. Uy. Negev geldi baba. Siz isteyin olsun. Nerede? Aha bak bir tane daha gitti. Oğlum burası çok iyiymiş lan. Buraya çık, short tarafı oğlum. Bence bu kadar kafi. Gidiyor baksana, çalışıyor yani burası hala. Daha fazla böyle bug serisi istiyorsanız agalar böyle beş on bin like gelirse devamı gelir. Şimdiki bug'ımızda agalar gördüğünüz gibi böyle B karın arkasında beş tane andaval botumuz duruyor. Bunları nereden vuracağız biliyor musunuz? Gideceğiz midden vuracağız. Bakalım bunlar işleyecek mi? Midden mermi yiyecek mi? Şimdi mid'e geldik agalar. Buradan yapmamız gereken bak şuraya çıktık, tamam mı? Buraya çıktıktan sonra şurası bak. Durdukları yer burası olması lazım. Hadi oğlum. Ee, Allah Allah. Dur bakayım lan, yiyecek galiba, dur. Hadi da oğlum da. Mermi gidiyor abi. Mermi bak. Mermimiz gelmiş buraya doğru ancak adama gelmemiş. Bota gelmediği için ölmemiş. Şimdi büyük ihtimal ölecek kardaki adam. İzle. Tam böyle yapıyorsun bak. Ayak hizan buraya geldin. Tam şu mermiye. Zınk. Bu kadar basit. Adam midden B'deki karı vuruyor bu oğlum. Şimdi kapı yanlarını test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu kapının aralarından geçmeler aktif mi? C S G O'da da böyle vurabiliyorduk galiba diye hatırlıyorum. Bir yoruma da yazarsanız sevinirim babuş. Mesela şuradan geçiyor mu? Bak geçmedi daha. Oğlum ne gök gürlüyor lan. beş yüz x atacak şimdi. <laughs> Bakalım bir daha deneyelim. Bunu deneyelim babuş bir de. Buraya geçiyor mu? Evet, bu taraf geçti baba. Bu tarafı vurabiliyoruz. Yani mesela adam olsa orada mesela tarasak gelebilir şans. Bu gidiyor mu? Bak bu kapının bu düzlük tarafları ama düzgün he. Oğlum bu arada kasıyor böyle yapınca lan. Bak bak bak. Bak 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 kasmaya bak. Bu niye ölmedi? Bunu test edelim bir daha. Şuradan vursak. Buradan da yemiyor oğlum adam. Vay amına. B'ye girmeden karda adam var diyelim peki. Buradaki adamlar buradan yiyecek mi? Onu da test edeceğiz. Şöyle gelelim babuş. Oo. Patates oldular kanka. Bu ne bu oğlum? Bunlar inşallah düzelmiştir. Bizim versiyonumuz eskidir, bir şeydir. Bunlar düzelecek baba. Daha beta sürümü olduğu için test aşamasında bunlar fix bile atılmıştır. Şu an siz bu videoyu izliyorsanız bile. Şimdi diyelim ki B'desiniz, böyle saklandınız baba burada. Adamlar da midden gelmiş, sayda falan bomba kuruyor. Böyle beş kişi kuruyor ama, tamam mı? Geldiniz baba, yapmanız gereken bak kapının bu tarafına. Bak izle.
Ölmedi. Sizce ölecek mi? Bence ölecek. Ben sıkamadım çünkü. Vay amına koyayım. Ölmüyor. <laughs> Yanlış sıkıyorum baba, şöyle. Şu tarafa. Hadi lan. He? Bak bir tane gitti. Oh, ölme işçiyim ölme. Şunu yapmanız daha kolay olur sizin için. Çıkarsın baba, şu şekilde tararsın, daha hayırlı yani. Rakibimiz şimdi de tünelde, ben tünelin dışından vurmaya çalışacağım. Bakalım bunlara vurabilecek miyiz? Nereden vuracağız? Şu deliklerden vuruyor arkadaşımız. Bakalım yiyecekler mi? Harbi çalışıyor mu? Oğlum buradan çalışmasın ya. Bu çok büyük burası zaten. Vay ananı bacını. Buradan da yedi. Burası yiyor mu? Burayı da deneyelim. Buradan da yediriyordu çünkü. Kanka burası daha motor. Oğlum daha var ya neler vardır aslında. Ee. Gidip başka yerden de sıksan yer bunlar ama. Mesela buradan tut. Bak info veriyorsun, tamam mı? Info geldi. Abi tünelde adam var, seri sık. Sıkıyorum. Tak. Yat aşağı. Diyelim ki böyle yavaştan sızdık içeri doğru, tamam mı? Yine infoyu biliyorsunuz amına. Volek gibi adamsınız zaten. Gördüğünüz gibi bak adamlar nerede? Şurada, buradan oraya tak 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 giriyoruz şimdi. İzle. Yat oğlum. Yat, var mı başka? Bu kadar ya. Şuraya bak, kapıdan delik deşik ettim bak. Bu. Şimdi diğerine geçeceğiz baba, diğerine. Daha çok var. Daha ben de keşfedeceğim. O yüzden like atmayı unutmuyoruz. Şimdiki vuruşumuz efsane agalar. Bunu yani tahmin edin, helal olsun. Durdurun videoyu, yorumlara yazın. Bunları nereden vurabiliriz? Şimdi A site'dan info geldi baba. Pit'te A W P'ler vesaire tutuyor. Şimdi ne yapacağız? Bir tane de bizim arkadaşımız var. Biz arkadan geldik. Şunu eğilmiş gibi hayal edin. Eğdiremedik. Yani eğilse bile aynı boya geliyoruz. Üstüne çıkıyoruz babuş, tamam mı buradan? Çıktık bak, olayı kes bak. Burada. Yemedi. Dur. O da yemedi. Yedi mi lan acaba? Low mu? Dur bakayım dur. Baba bunu biraz şuraya çekmem lazım galiba ya. Dur bakayım biraz şöyle gel babuş sen. Şurada dursa. Ha. Tam burada kaldın. Şimdi izle. üç, iki, bir. Aa, yedi mi lan? Hadi oğlum daha. Hadi daha. Bence yiyor ya. Yes! İşte bu. Burası da yediriyor abi. iki geldi. Geliyor geliyor, yiyor. Hepsi yiyor. Hepsi yiyor. Yatın oğlum. Şimdi bu kapının içindekileri vurmaya çalışacağız. Diyelim ki rush gelecek. Haberiniz var yani, siz nasıl önce gideceğiniz bilmiyorum ama haberiniz varsa buraya gelip buradan random sıkabilirsiniz. Şöyle şu şekilde bak. Bak bak bak. Tam o şeyi tuttur kanka, içeriği. İlla yiyor. Görüyorsun. Delik deşik ediyor. Buradan affetmez. Şimdiki wallhack'imizde arkadaşlar rampadaki arkadaşımızı short'tan hiç görünmeden nasıl vuracağız? Tek mermiyle A W P'miz var diyelim agalar. Geliyoruz bak. Şuraya yattın, tamam mı? Mesela burada olur ya adam bak. Bunları zaten alışınca direkt vurursun. Şuraya geldin. Tam şunun hizasından düşün. Böyle biraz daha aşağıda, ben de şu an wallhack kolu olduğu için görebiliyorsunuz. Direkt burası. Ananı sik. Niye yemedi?
Bu galiba fixlenmiş mi? Fixlenmemiş kanka. Biraz daha yukarı kaldırırsanız yani vurma imkanınız oluyor orayı da. Başka nere var la burada? Şimdi aynı şekilde A U G'la başka bir taraftan deneyeceğiz. Bak tam buraya geliyorsunuz agalar. Bu sefer buradan sıkacağız. Bakalım buradan yiyecekler mi? Hadi oğlum yiyin. Yemiyorlar kanka. Buradan niye yemediler? Yediler galiba da bizim mermi gitmiyor ya. Bence yerlerini değişim. Birazcık daha e, şu şekilde yapsak. Şöyle dursa piti. Heh. Tamam. Şimdi izle şimdi. Nerede lan A U G? A U G'u ver babuş. Gelin bakayım buraya. Şuradan. Yiyecekler yiyecekler. Hadi oğlum. Yemiyor. A W P ile deneyeceğim bir tane. A W P de yemediyse yemiş. Yemiş abi. A W P yiyor. A W P buradan gidiyor. Eyvah eyvah. Şimdi City'desiniz diyelim. Elevator'da adam var. Nasıl vuracaksınız? Bunu göstereyim baba. Buraya geliyorsunuz. Bundan sonrası bu. Bundan sonra tarama baba. İşinizi taramaya bırakıyorsunuz. Oğlum çok iyi ya. <laughs> Bunlar var ya sabaha kadar düzelir aga. Çok hızlı bir şekilde düzelir. Sıkıntı yapmayın. Daha var, oyun yazın çıkacak zaten. A site'daki adamları City'den nasıl vururuz? Şimdi onu da göstereceğiz. Geliyorsunuz bu kapının buraya bak. Buraya geldiniz mesela. Yani rekabetçide ben geliyorum böyle shift'le arada bir zıplayarak da adam vuruyor. Mesela şunu da yapabiliyormuşuz. Mesela şuradan şöyle başka gidiyor mu? Mesela bir kişi gitti baba. Şu şekilde iki gitti, üç gitti. Oo, rahatlıkla vurabiliyorsunuz yani. Diyelim burada adam var. Sık baba. Basit. Buradan bir de Guzdakini de vurabiliyorsun galiba ya. Bir deneyeyim, Guzdakine gidiyor mu? O da gidiyorsa o... Abi bu sıkıntı. Guzdakine de vuruyorum bu oğlum. Hani bu neyse de yani Guz'da kesin adam duruyor. Oradan tarayarak gel. Çok basit. Guzdakini bir de şuradan da vurabiliyormuşuz. Şuraya bir tane bot koyalım. Tak koyduk. Geldim baba kapının buraya, tamam mı? Şuradan. Bu kadar. Ninja'da adam varsa yapacağınız şeyi söylüyorum agalar. Artık buradan geliyorsunuz. Tam şu şekilde köşeye sıkıştır, tamam mı kendini? Şu bak buranın tam şurası aga. Tam biraz aşağısına. Ben de wallhack'le dediğim gibi görebiliyorum. Sıkıyoruz. Ölmedi. Ben de ipnelik ya. Ben de bak biraz aşağısınaymış yine. Hani çalışıyor, bu da çalışıyor. Bunu da denemiş olduk. Şimdi kardaki botları vurmaya çalışacağım. Nereden vuracağız? Yine aynı yerden. Buradan daha demin mermi geçiyordu. Bakalım şimdi geçecek mi? Bu fix mi? Geçmedi bir. Geçmedi iki. Geçmedi üç. E. Kanka bu fix mi? Bu galiba fix beyler. Ya da biz vuramıyoruz. Biraz daha şöyle yapalım. Hadi.
Tamam, fix değil. Biz vuramıyormuşuz. Evet, yine acemi olan biziz. Bunları random böyle rastgele vurabilirsiniz. Bak tık tık nasıl gitti enayiler. Şimdi backdoor arkasında diyelim ki adam var burada. Ne yapacaksın? Nereden vuracaksın? Geliyorsun baba buraya. Bak direkt burada mermi geçiyor ya. Şaka gibi moruk. Şuradan nasıl mermi geçer? Geçecek mi acaba? Geçmedi. Bak. Geçmiyormuş. Oh, geçiyor mu acaba? Deniyoruz. Geçecek tabii ki de. Biz vuramıyoruz yine. Çünkü buradan değilmiş, buradanmış. Aynen öyle. Bak. Görüyorsunuz mu bak. Bir yer nasıl yer şey yaptı yani. Hareketlendirdi, canlandırdı. Buradan vurabiliyorsunuz babuşlar. Daha fazla böyle C S iki bug'larını test etmemi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.